Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. İzmir programına da yorum yapalım. Ona da biraz çalıştım. Şöyle bir iki saat falan baktık arkadaşlar. Pek iç açıcı bir program değil ama yine de belki cazibe dönebilir oyun. Onun için de enteresan birkaç tane atımız var. Onları ufak bir şablon şeklinde vereceğim. Birinci ayakta zaten jokey de kalmamış arkadaşlar burada. Hepsi İstanbul'a falan kaymış. Burada elle tutulur bir Sinan Özen kalmış. Yani aprantilere gün doğmuş burada. Ona göre bir altılı vereceğim arkadaşlar. Ben birinci ayakta 2 numara Güneyli Halil Ketme ile ilk önce onu vereceğim arkadaşlar. İkincisi de 3 numaralı Goben. Yine Burak Akçay'la arkadaşlar. Ön planda vereceğim. Sonra 5 numaralı Pinevleli. Berkan Çığlı var üzerinde. Kazanma şansı var arkadaşlar. 2, 3, 5 ben ayıramadım burayı. Öyle görünüyor şu anda burası. İkinci ayak biraz kalabalık tuttum arkadaşlar. 1 numaralı Aybar Tay var. 8 numara Kandemir Güzeli. 7 numara İpek Soylu. 10 numara Öpbeni. 3 numaralı Harzemşah var arkadaşlar. Hatta 2 numaralı Baruthan'da yazılabilir oyuna. Çünkü bütün ekürler şeye gitmiş Atalayların. İstanbul'da bir bu 2 numara kalmış. Belki İstanbul'da umduğunu bulamazlarsa İzmir'de belki bu atla masrafları kurtarabilirler. Gerçi masraf çok önemli değil. Adamlarda zaten para var da para problemleri olduğunu sanmıyorum. Ama yine de 2 numarayı göz önünde bulundurmak lazım. 6. koşu 3. ayak arkadaşlar. Ben burada bir tane tek vereceğim. Artık bu atın gelmesi lazım diyorum. Mesafe 1900. Son yarışında çok beğendim. O gün de kısa mesafe olmasına rağmen yine de bomba yapabilir demiştim. Ama yarın 1900'de kazanma şansı var. 6 numaralı Şehriban arkadaşlar. Yarın yarışı kazanabilir. Size tek olarak öneriyorum arkadaşlar.
Ufak bir kıssadan hisseye bazı gözlemlerim oluyor benim böyle. Arkadaşlar kimseye parası var diye hürmet etmeyin. Yani para bugün var, yarın yok. Parayla kimse adam olmaz. Hiç değer vermedim. Vermeyeceğim de. Allah'ın rızkı zaten rızkını kestiği zaman Allah zaten işin biter. Allah isterse olur, istemezse olmaz arkadaşlar. Her şey dahildir buna. Şu bile aynıdır. Her şeye tek başına bakar. Onun için kimse kimseye boyun eğmesin arkadaşlar. Hürmet etmesin. Şimdi bir yerde çalışıyorsunuz. 4000 lira maaş alıyorsunuz. Örnek vereyim. Ben hiç maaşlı çalışmadım da. 4000 lira maaş alıyorsunuz arkadaşlar. Adam getiriyor 4 milyarı size veriyor. Kim kime para vermiş oluyor burada? Adam mı size veriyor, patron mu? Siz mi ona vermiş oluyorsunuz? Bence siz ona kazandırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Siz olmasanız bu 4 milyarı ona katlayıp zaten sizin paranızı veremez. Benim de yanımda çok işçi çalışıyor. Ben çalıştırdığım adamın 1 lirasını dahi aklım kalarak vermem. Bir de fazlasını vermeye çalışırım. İşin kurtarırına göre hareket ederim. Onun için bakın arkadaşlar, kimse kimsenin hakkını yiyemez. Bu dünyanın öbür tarafı da var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Neyiniz olursa olsun gideceğiniz 9.10 santim arkadaşlar. Gideceğiniz yerde 80'e 2. Yani bu kadar basit bir yer. Onun için de pek kale almayın her şeyi. Yani insanlar kendi karakterlerini satmasın. Para içinde bir şeyler yapılmaz. Yalan söylenmez. Kendi karakterini satılmaz. İnsanlığından ödün verilmez. Kimseye kula kulluk edilmez. Yani bir de şey var arkadaşlar. Kafa ötürüyorum ama. Şimdi ölmüş adamdan medet bulmak. Bir kişi hariç. Duasını yaparsın. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir tek umudumuz odur. Atıyorum. Bazen dikkat ediyorum.
Ölmüş adamdan dua almak, dua istemek. Ters. Zaten adam cennetle cehennem arasında mücadele etmekte. Veya cennette kendini rahatlık ettirmekte. Ölmüş artık, ruhu gitmiş. Yani ondan bir şey bekleyemeyiz. Ona anca dua ederiz. Diyeceklerim bu kadar. Daha detayı vardı arkadaşlar. Velhasıl kelam öyle. Ama kula kulluk etmeyin arkadaşlar. Herkesin gireceği yer aynı. Çıkacağı yer aynı. Huzura gideceği yer aynı. Bir kere ölüyorsun. Bir kere arkadaşlar. Bir kere. İki kere yok. Adas denilen olay yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Bir kere. Onu da adam gibi öleceksin. Adam gibi gömüleceksin arkadaşlar. O kadar. Bugünkü olaylardan canım öyle sıkıldı. Bazı insanlara böyle hürmet etsinler bilmem ne. Bizde de öyle bir şey yok arkadaşlar. Kimse kimseyi parayla satın alamaz. Hayatta da değer vermedim. Vermem de. Velhasıl kelam arkadaşlar. 7. koşu 4. ayak. Best Friend 1 numaralı Sinan Özen'le benim birinci atım. İkinci atım Chris Leon. Barış Kurdu'yla. Barış Kurdu da kalmış arkadaşlar burada. Chris Leon'a biniyor. 2 numaralı Chris Leon ön planda. 1-2 olarak ayrılabilir burası. Geçen gün çok tuttuğumuz Sinan Özen'in bindiği siyah üzüm var arkadaşlar. Siyah üzüm. Yarın ben de ön planda. Rakibinde 3 numara Sunar Bey diyeceğim. Başka da ad vermeyeceğim arkadaşlar. Son ayağa geçelim arkadaşlar. Son ayakta 10 numara Noisy diyeceğim ben. Oyunu at sahiplerine göre gezdirdiğim için 10 numara Ulaşların yani Kurtellerin ahırına yakın bir yer olduğu için ben 10 numara Noisy diyeceğim yine. Birinci atım. İkinci atım 6 numara Şanslı Kafkas. İkinci atımız 5 numara Kürşat Baba Sinan Özen'le üçüncü atımız. 4 numara Hasan abi Halil Kaplan'la dördüncü atımız arkadaşlar.
Birinci ayağımız 2, 3, 5. İkinci ayağımız 1, 8, 7, 10, 3, 2. 6 numara Şehriban geçilmez. 1, 2, 2, 3. Son ayak 10, 6, 4, 5 olarak yazılabilir arkadaşlar. Benim yorumlarım bu kadar. Kusuruma bakmayın, hiç alakasız şeylerle bahsediyorum. Herkes tahmin bekliyor ama ara sıra da böyle şeyler olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kimseye kula kulluk etmeyin. Kralı olsa kula kulluk etmeyin arkadaşlar. Adam gibi ölün. Adam gibi yaşayın. Paranız da olmasa cebinizde kimseye hürmet etmeyin arkadaşlar. Bakın diyorum, Allah'ın rızkı bitmez. Bir yerde olmazsa bir yerden alırsınız. Ama para için kulluk etme. Para isterse sizi bulur. Yine söylüyorum. Para isterse sizi bulur arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Bol kazançlar, hayırlı işler. Bir de bu oyuna fazla tamah edip de devam etmeyin. Oyunu da az oynayın. Sınırlı oynayın. Kapılıp gidersiniz yani, zor bu iş. Devamını getirmeyin yani. Ufak 5 lira 10 lira. 5 lira 10 lira. 500 liraya da tutmuyor bu oyun. 1000 liraya da tutmuyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Oynuyorum çünkü biliyorum. Yani az. Az ve öz. Herkese iyi akşamlar. Kolay gelsin.